Evet arkadaşlar, bu videomuzda arabalarımızdaki çiziklerin, plastik aksamlardaki çiziklerin nasıl giderileceğini göstereceğiz. Gelin ilk önce materyallerimizi, kullanacağımız ürünlerimizi tanıtalım. Bu ısı tabancası arkadaşlar. Herhangi bir marka alabilirsiniz. Yani markası önemli değil. Yeter ki gerekli ısıyı versin. Ee, arabanın ısı tabancası ile işlemimize başlamadan önce arabamızı temizleyeceğimiz için herhangi bir temizlik e, malzemelerini temin ederseniz onlarla bir güzel temizleyin. Bunlar ona yönelik bezlerimiz. Tabii e, ben kimyasallarla uğraşırken sürekli eldivenimi, maskemi takarım arkadaşlar. Ve maske de yetmez, bazen gözlüğümüzü kullanırız. Çünkü kimyasallar maalesef cildimize zarar verir. Hadi gelin yavaş yavaş işlemimize başlayalım. Bagajımızı açtığımızda yan kısımlarda aşırı fazla çizikler ve bizi en çok zorlayacak olan derin çizikler mevcut. Az sonra kamerayla göstereceğim. Arka yolcu kısımlarında ise fazla derin çizikler yok. Ama ince ve kılcal diye tabir edeceğimiz çok fazla çizikler var. O kadar araba değiştirdim. İlk kez bu kadar fazla çizik bir e, arabayla karşılaşıyorum. Sanırsam e, bu arabayı kullanan kişi sert plastik aksamlara zarar veren çok e, fazla yüklemeler yapmış ya da köpek sahibi olabilir diye düşünüyorum. Umut ediyorum yapacağımız işlemlerden sonra araba bu ürkütücü görünümden güzel bir iç görünüme sahip olur. Az önce ben detaylı olarak temizledim. Burada ise kısa bir uygulama göstereceğim. Birçok e, mağazadan satın alabileceğimiz mikro bezlerimiz ile bu çizik yerleri iyice temizleyelim. Temizlik işi bittikten sonra ise tabancamız devreye giriyor. Bu işi ilk kez yapanlara tavsiyem öncelikle arabanın e, göze batmayacak yerlerinde ısı tabancasının en düşük ayarında başlamaları ve kademeli olarak ısı ayarını yükseltmeleridir. Diğer bir husus ise ısı tabancasını bir noktaya sabit tutmamaları. Yavaş bir hızda sürekli hareket ettirmemiz gerekiyor. Yoksa arabanın plastik aksanında yanmalara, erimeye ya da koyulaşmaya neden olabiliriz.
Isı tabancası ile çalışırken tabii video çekmek biraz zor, zor olduğu gibi de tehlikeli de. O yüzden e, burada videomu sonlandıracağım. Yarın gün ışığında sizlere yapmış olduğumuz işlemlerin sonucunu ilave bir video ile göstereceğim. Az daha unutuyordum. İç plastik kısımları gri, hardal sarısı, yani siyah renk harici olan arabalar daha zordur. Benim tavsiyem açık renk araba sahiplerinin çiziklerini kendileri yapmamalarıdır. İşi iyi bilen bir ustaya vermeleri ya da tekrardan boyatmalarıdır. Bagaj kısmındaki derin çizikler tamamen gitti diyemem. Sizi kandırmak istemiyorum. Ama yüzde altmış oranında e, ortadan kayboldu diyebiliriz. Daha güzel bir görünüme sahip oldu. O eski solmuş rengini tamamen unuttuk diyebiliriz bu videomuzda. Şoför, e, yolcu kısımlarındaki plastik e, kısımlardaki çiziklerde ise arkadaşlar yüzde doksan oranında e, fayda sağladı bu işlemimiz. Tavsiyem yapmanız ama yaparken de e, dikkatli olmanız. Geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Ee, az önce de bir Kırgız komşum geldi. Unutmadan da söylemek istiyorum. Bir soru yöneltti. Evlerdeki kullandığımız fön makinesiyle de bu işi yapabilir miyiz diye. Kısmen yapılabilir arkadaşlar ama fön makinesi ısı tabancasının yerini tutmaz. Vereceği ısıyı da tutmaz. O yüzden tavsiyem ısı tabancasını temin etmeniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.